Durmadan dalgalan şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar. Bugün burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin bağımsızlığı yolunda attığı ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüz birinci yıl dönümünü ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Türk olmak, gurur duymaktır. Şanlı bir tarihe sahip olduğun için. Türk olmak, özgür olmaktır. Hürriyeti damarlarında taşıdığın için. Türk olmak, tüyleri diken diken olmaktır. İstiklal Marşı'nı dinlerken. Sizlere egemenliğimizi bize veren Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve şehitlerimizin aziz hatırası için İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Okulumuz altı F sınıfı öğrencilerinden Berra Hökelekli Dağ konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlar, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gündür. Atatürk yirmi üç Nisan gününü bayram yapalım diye biz çocuklara armağan etmiştir. Meclisimiz Kurtuluş Savaşı'nın en ateşli günlerinde açıldı. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmış, Düşmanlar yurdumuzu paylaşmak istiyordu. Atatürk Samsun'dan başlayarak mücadele ruhunu Amasya, Erzurum, Sivas'a ve oradan yurdun dört bir yanına duyurdu. Türk milleti o zor günlerde birbirine destek olmuş, Kurtuluş Destanı'nı yazmıştır. Mustafa Kemal Atatürk, düşmanı topraklarımızdan ancak savaşarak atacağımıza inanıyordu. Bu nedenle Edirne'den Ardahan'a seçilen temsilcilerin Ankara'da toplanması için var gücüyle çalıştı. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi günü Ankara'da ilk meclis toplantısı yapıldı. Padişah İstanbul'da, milletin vekilleri ise Ankara'daydı. Artık padişahın hiçbir etkinliği kalmamıştı. Söz milletindi. Bütün kararları meclis veriyor, sultanlık, saltanat sona eriyordu. Sonunda Kurtuluş Savaşımız kazanılmış, irade ve hakimiyet milletimize verilmişti. O mutlu gün Türk milletinin tarihinde kutlu bir gündür. İlk defa bu milletin gerçek sahiplerine söz verilmişti. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletin olmuştu. Demokrasi ve millet iradesi bayrağımız da sonsuza kadar yaşayacaktır. Bizler aldığımız iradeyi daha çok demokrasi, daha güzel bir ülke olarak yarınlara miras bırakacağız. Bu nesil Şerife Bacı, Adile Onbaşı, Halime Çavuş, Yahya Kaptan, Şahin Bey, Sütçü İmam ve daha nice şehitler gazilerimizin hikayeleriyle büyüyorlar. Onları büyük bir minnet ve onurla anıyoruz. Biz çocuklar bayramları çok seviyoruz ama asıl bayramımız cahilliği yendiğimizde ve demokrasi ülkemizin her yanına yaydığımızda olacak. Biz bayramlar istiyoruz evimizde, ocağımızda şenlik olsun. Biz bayramlar istiyoruz, dünyada kardeşliğin ve barışın olduğu. Biz çocuğuz, bayramımızda şeker de olsun, oyun da. Bugün neşe, mutluluğun günü olsun, bayramımız kutlu olsun.
Sana ağlamak değil, bak gülmek yarışıyor. Sevgin çağlayan gibi her engeli aşıyor. Ne mutlu damarların asil bir kan taşıyor. Gül ki sen, güller açsın, bugün yirmi üç Nisan. altı F sınıfından Berru Esmaoğlu adlı öğrencimiz yirmi üç Nisan adlı şiiri okuyacak.
yirmi üç Nisan. Vatan tehlikedeydi. Atatürk karar verdi. Vatanı kurtaracak yine millettir dedi. Ankara'da bir meclis toplayıp kurmak için günlerce, haftalarca çalıştı için için. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi. Çocuklar tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün. Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız.
Doğan güneş sizindir, yıldızla ay sizindir. Artık özgürlük sizin, gelecek sizindir. Ey gün yüzlü çocuklar, çalışın, övünün ve kendinize güvenin. Coşkun bir rüzgar gibi ufukları aşın. Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız. Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun kafanız, şen olsun, kutlu olsun bayramınız.
Çocuklar, bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi güçlüklerinizle kırın. Çocuklar, bilin ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. yedi F sınıfından Selin Naz Kavak adlı öğrencimiz Keşke Hiç Büyümesek adlı şiiri okuyacak.
Keşke hiç büyümesek, atayı sevmek, vatanı bilmek, al bayrağımızla övünmek. İşte bunun içindir ki yirmi üç Nisan her şey demek. İnsanı sevmek, kardeşliği bilmek, ki bütünlüğümüzle övünmek. İşte bunun içindir ki yirmi üç Nisan her şey demek. Keşke hiç büyümesek. Oyunları sevmek, halayları çekmek, kültürümüzle övünmek. İşte bunun içindir ki yirmi üç Nisan her şey demek. Keşke hiç büyümesek. Şiirler okumak, şarkılar söylemek, dilimizle övünmek. İşte bunun içindir ki yirmi üç Nisan her şey demek. Keşke hiç büyümesek. Sinemaya gitmek, tiyatroda gülmek, oyuncularla övünmek. yirmi üç Nisan her şey demek. Keşke hiç büyümesek. Türküler dinlemek, maniler söylemek, İstiklal Marşımızla övünmek. İşte bunun içindir ki yirmi üç Nisan her şey demek. Keşke hiç büyümesek.
Bayrağın altında yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun? yedi F sınıfından Kadir Değirmencioğlu'nu Bu Vatan Kimin adlı şiiri okuyacak.
Bu vatan kimin? Bu vatan, bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşanan, cepheden cepheye soranlarındır. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gök ne yazsa ziyade değil. Bu sevgi bir kuru ifade değil. Sencileyin hasmı rüyada değil, topun namlusunda görenlerindir.
Elif Elva Dağ adlı öğrencimiz Atatürk'ün çocuklarla ilgili bir anısını paylaşacak.
İki kardeş okul dönüşü annelerinden izin alarak sık sık Atatürk'ün köşkünün etrafında gezip dururlarmış. Öğretmeni Ayşe'ye o gün yurdumuzun düşmanlardan kurtarılması için atanın emrinde milletçe nasıl çok çalışıldığını anlatmıştır. İçinde bulunduğumuz ortamın nasıl meydana getirildiğini öğrenen Ayşe, kardeş İsmet'i de alarak her zaman olduğu gibi belki Atatürk'ü görürüz diye köşkün etrafında gezip dururlar. Tesadüf aynı gün yaveri ve arkadaşlarıyla bir gezinti yapan Atatürk, Ayşe ile kardeşinin köşkü seyrettiklerini görünce yanlarına yaklaştı. Adın ne senin yavrum? Ayşe. Senin adın ne yavrum? Ayşe'nin kardeşi hemen cevap verdi. İsmet. Niçin burada dolaşıyorsunuz? Sizi görmek istedik efendim. Peki ben kimim? Beni niçin görmek istediniz? İki kardeş bir ağızdan Gazi Mustafa Kemal Paşa'sınız. Atatürk ve yanındakiler gülümsediler. Benzettiniz çocuklar, ben gazi değilim. Yine iki kardeş bir ağızdan siz gazisiniz. Peki nereden bildiniz? Çocuklar aynı ağızdan gür bir sesle çünkü size hiç kimse benzemez. Ayşe sen okuyor musun? Evet, beşinci sınıftayım. İsmet sınıftasın, üçüncü sınıftayım. Ayşe sen ne olmak istiyorsun? Öğretmen olmak istiyorum efendim. Öğretmenler yurtlarına yararlı insanlardır. Biz her şeyi öğretmenlerden öğreniriz. Sizi de öğretmenimiz tanıttı. Evet yavrum, biz her şeyimizi öğretmenlere borçluyuz. Beni de öğretmenim gazi yaptı. Peki İsmet, sen ne olmak istiyorsun? Asker olacağım çünkü sizi çok seviyorum. Yurduma saldıran düşmanın kafasını kıracağım. Atatürk iki kardeşi bağrına bastı, sevdi ve okşadı. Aferin çocuklar. Yanındaki arkadaşlarına dönerek, evet milletin bağrından tertemiz bir nesil yetişiyor. Eserimizi bunlara gözümüz arkada kalmadan bırakabileceğiz. Şimdi çok huzurluyum derken gözleri yaşardı.
yedi F sınıfından Ahmet Yağız Güneş adlı öğrencimiz Dünya Çocuk Bayramı adlı şiiri okuyacak.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun.
Sizindir bu ünlü gün, ünlü yirmi üç Nisan. Çocuklar, güler yüzle atılın ileriye ve hep birden haykırın, yaşasın vatan. Doğan güneş sizindir, yıldızlarla ay sizin, artık vatan sizindir, artık bayrak sizindir. Ey güneş yüzlü çocuklar, gülün, koşun, eğlenin. altı F sınıfı öğrencilerimizden Meryem Nisa Mermer adlı öğrencimiz Bayramımız Kutlu Olsun Çocuklar adlı şiiri okuyacak.
Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Egemenlik verilmişse ulusa gelin bunu kutlayalım çocuklar. Edirne coşkusu gidiyor Kars'a, bayramınız kutlu olsun çocuklar. Dedelerden emanettir bizlere, biz koruduk sıra geldi sizlere. Armağandır gonca açan yüzlere, bayramınız kutlu olsun çocuklar. Unutmayın, çok çileler çekildi. Şehitlere abideler dikildi. Bayrak için nice kanlar döküldü. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Gönderdeki bayrak dalgalandıkça, yeni nesil tarihini andıkça, bu coşkunuz ilelebet kaldıkça bayramınız kutlu olsun çocuklar. Bu bayrama sahip çıkın, sarılın. Sevgi, kin, kin nefretten arının. Göz nurumsun, büyüsün yarının. Bayramınız kutlu olsun çocuklar.
Gözleri hep ileride, başları hep yukarı. Nasıl çağlarsa dağda bütün heybetiyle su, koşuyor zaferlere doğru gençlik ordusu. Gökte inen güneşi koparıp tan yerinden, elimizde meşale gibi taşımaktayız. Bütün varlığımızla şimdi biz ayaktayız. sekizinci sınıfından Sude Aybüke Aktürk adlı öğrencimiz, Vatanı Nasıl Kurtardık adlı şiiri okuyacak.
Bak İstiklal Harbi'nde bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. İnanmazsan git konuştur atanı, kara günler göre göre kurtardık. Türk kadını koştu kazma kürekle, mermi çekti kucağında bebekle, kara barut, derme çatma tüfekle, topa karşı dura dura kurtardık. Pes demedik devletlerin birine, nöbet tuttuk subayından erine. Top, tüfek, süngü, mermi yerine değnekle vura vura kurtardık. Sırrımızı yad ellere açmadık. Candan geçtik, bu vatandan geçmedik. Kurşunlardan, süngülerden kaçmadık. Göğsümüzü gere gere kurtardık. Yedi iklim, dört köşede her yanda. Kim duymamış türkü ulu cihanda? Kars'ta, Van'da, Erzurum'da, Afyon'da yüz bin şehit vere vere kurtardık. Türk'ün aslı nereli? Tarihin de kahramanlık sıralı. Hedefimiz Akdeniz'dir, ileri, düşmanları kıra kıra kurtardık.
Okulumuz öğrencilerinden Mustafa Kemal Atatürk'ün günün anlam ve önemi ile ilgili sözlerini dinliyoruz.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin virgülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Ge- Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyorum.
Bu millet bağımsızlıktan yoksun yaşamamıştır, yaşayamaz ve yaşamayacaktır.
Ulusal egemenlik, ulusun namusudur, onurudur, şerefidir.
Çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir.
Milletin bağrında temiz bir nesil yetişiyor. Bu eser Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ona bırakacağım ve gözüm arkamda olmayacak.
Türk milletinin geleceği bugünkü çocukların doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmiyle büyük ve parlak olacaktır.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taç ve tahtlar batar, yok olur.
Çocukları sağlıklı ve bilgili yetiştirmeyen uluslar temeli çürük binalar gibi çabuk yıkılırlar.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bizim bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça aş, başa taş oluruz. Yolumuz ata yoludur, ant içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese, ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. Bizi ilgiyle dinleyip izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bize bu bayramı armağan eden Ulu Önder Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Ne mutlu yirmi üç Nisan'ı yaşatanlara, ne mutlu Türk çocuğu olanlara.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Çiğde çocuk.